Sakarya'da bir esnaf camiinde imamsınız.
Evet.
Hocam, cami sizin için ne ifade eder?
Cami bizim için ne ifade eder? Cami bizim için Allah Resulü'nün gösterdiği şekli ifade eder. Nasıl? Şimdi biliyorsunuz Allah Resulü'nün bir Mekke dönemi var, bir de Medine dönemi var. Medine dönemi için Medine zaten evvelinde neydi? Yesrib idi. Yani bir kasabaydı. Medine'ye hicret edildiğinde oranın adını Medine yaptı. Medine ne demek? Şehir demek zaten. Medenileşmek demek. Peygamber Efendimizin yaptığı orada 3 iş var. İlk yaptığı iş mescit kurmak. Mescidin yanına bir dershane kurmak ve hemen akabinde de bir pazar kurmak. Ne pazarı? Yahudilerin pazarının karşısına bir Müslüman pazarı kurmak. Aslında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize 1450 yıl evvelden medeniyeti nasıl inşa edeceğimizi anlatıyor ve cami merkezli bir hayat istiyor. Ve cami merkezli hayat isterken de bize tarif ettiği unsurlar var. İşte bunlardan bir tanesi. Önce cami, yanına mescit. Yanına dershane. Neden yanına dershane? Çünkü gençleri camide istiyor. Önce cami, camiden de hayata dağılmayı istiyor. Böyle bir isteği var bizden Allah Resulü'nün ki Ebu Derda radıyallahu anh der ki biz peygamberle tanışana kadar sallallahu aleyhi ve sellem taharet almayı bilmezdik. Onunla tanıştıktan sonra Sasanileri yönetecek seviyelere geldik diyor. Demek ki bir medeniyet var. Bu medeniyetin inşası da camiden başlıyor. Cami bizim için bunu ifade ediyor. Zaten caminin sözlük manası nedir? Cami cem etmek, bir araya toplamak, toplanmaktır. Ve hatta işte cemaatle kılınan bir vakit namazın normal kılınan bir vakit namazdan 27 kat daha fazla sevabının olması, bizim dinimizin insanları camide toplayıp oradan hayata bir dağılış istiyor. Ve buna sabahın ilk ışıklarından evvel başlıyor. Ve düşünün, işte örnek veriyorum, sabah namazının Allah Resulü söylüyor, 2 rekat sünneti dünya ve içindekilerden hayırlıdır diyor. Yani herkes uyurken o saatte, o havanın karanlığında Allahu Teala bizi camide istiyor. Demek ki cami bizim için çok önemli bir şey ve hayatımızın kesinlikle merkezinde olması lazım. Ve bizim toplumumuza baktığınız zaman da medeniyet hep cami merkezli başlamış. Gidin bakın, Anadolu'nun en ücra kasabasında, evlerin kerpiçten olduğu bir yerde bile bakarsınız ki cami o mahallenin en güzel yapısı, en güzel binası. Cami bizim için bunu ifade eder ve kesinlikle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, tekrar ediyorum, bize 1450 yıl kadar evvelden hayatınızı caminin merkezine taşıyın diye bildirmiştir.